Sevgili Çoglu Köyü hemşerilerim, Avrupa Çoglu Köyü Derneği olarak siz sevgili hemşerilerimizle zaman zaman farklı alanlarda bir araya gelmeye çalıştık. Memleketinden, vatanından ve köyünden uzakta sıla hasreti çeken siz değerli hemşerilerimizin köyümüze olan özlemlerini bir nebze olsun gidermek için köyümüzle alakalı bir video çekmeyi derneğimiz olarak uygun gördük. Umarım siz de beğenirsiniz. Her birinizin buralarda bir hatıranızın olduğunu biliyoruz. Onun için böyle bir video hazırlamayı uygun gördük. Köyümüzü kısaca anlatmak gerekirse şu güzel sözle bitirmek isterim. İçtiyseniz suyumuzdan, vazgeçemezsiniz köyümüzden. İyi seyirler dilerim.
Kavuşmak hayal oldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Sevda bahçelerinin çiçekleri hep soldu. Çiçekleri hep soldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.
Çil horozlar öterdi haneye gün doğanda. Burcu burcu kokardı toprak yağmur yağanda. Biz ne tatlar bulmuşuz meğer kuru soğanda. Yemlik dürsen şebide, bal olurdu çoğuluda. Gönüllerde aldı ak, görünmedi yergisi. Toprak damlı evlerin bozulur mu sergisi? Toprağı bereketli, hepsi Allah vergisi. Diken dalı eksen de gül olurdu çoğuluda. Murhad'ın yaylasına, kum obaya baktım da, varıp tilki bendine cümle derdi yıktım da, cemaline bakmaya köy dağına çıktım da, şu benim yüreğime hal olurdu çoğuluda. Ak sütün durardı, yoğurdun tutma yeri, su aziz, lokma helal bizde Adem'den beri. Un ekmeğe döner mi, olmazsa alın teri, aşkla meyveye duran dal olurdu çoğuluda. Karagaçtan mandurup, ak obadan ak yere, ezelden sevdalıyız bu en duru pak yere. Yassı tepe sılamız, sevdamız değil dere, obalara göçenler bol olurdu çoğuluda. Hasretini çekenler yanmaz mı hiç sızıyla? Yoz yerinde koşanlar süte doyduk kuzuyla. Harman vakti gelir de toprağıyla tozuyla, genzimizi dolduran yel olurdu çoğuluda. Kimisine cennetti, kimisine saraydı. Gurbetçinin gönlünde kapanmaz bir yaraydı. İshak şehit düşünce yangın yeri oraydı. Gözyaşları dinmez ki sel olurdu çoğuluda.
Kız aldık, kurban saldık, koçlar aşkla boyandı. Bayrak diktik damlara, bu en güzel beyandı. Bahar geldi, topraklar bereketle uyandı. Ekine tırpan vuran el olurdu Çorlu'da. Kaleycik, kara börkü, çakırı, keşi, sazı, razıyım ben çekeyim Karagaş'ta ayazı. Halılar ayrı dilber, kilimler ayrı yazı, ıstarlarda dokunan çul olurdu Çorlu'da. Yüce Rabbim yaşatma sen ateşi suzamı, hanelerden ayrı tut keder ile hazanı. Emmiler köy içinde bekler iken ezanı, Hakka gönül bağlayan kul olurdu Çorlu'da. Eksik olmaz elinde murat için kınası, yanası da yüreği kimler için yanası. Gurbetten oğul bekler, kız bekler de anası, İlle de kuzum diyen dil olurdu Çorlu'da. Gönül gözüyle yazdım, kalem bana hak deyip, bir köy ki yazgım benim, alnımdaki ak deyip, vermeseydi kızını, Sami babam yok deyip, İbrahim'in yüreği kül olurdu Çorlu'da. Vermeseydi kızını, Sami babam yok deyip, İbrahim'in yüreği kül olurdu Çorlu'da.